Oh, asla bilemezsin. Açınca dönünce çevirince dünya hop diye açılsın böyle. Zack ile vak vak bak ve kaldır. Karıştır buruştur hop tastik. Zack ile vak vak Zack vak vak ve de Kira. İzle olanları açılınca. Döndür çevir kıvır, dünya hop diye açılsın böyle. Zack ile vak vak.
Hop açılan canavar.
Yarışmacıların dikkatine başlamaya hazır mıyız?
Hazırız. Aa, merhaba. Vak Vak'la birlikte araba yarışı oynuyorduk. Bu arabalar çok hızlı. Göreceksiniz.
Hazır. Başla.
Oh, Beli, uyan! Hopaşitleri açalım. Aa. Ha?
Ay, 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 ay.
Bir yumurta. Anne kuş kaybetmiş olmalı.
Aa.
Onu sıcak tutmalıyız. Vak Vak, üzerine oturmalısın. Hadi Vak Vak, tüylerin var. Bu iş için biçilmiş ördeksin.
<laughs>
Bence bu bir deniz kaplumbağası yumurtası.
Hiç sanmıyorum. Bu daha çok kartal yumurtasına benziyor.
Kaplumbağa yumurtası.
Kartal.
Arkadaşlar, bu yumurtayı annesine götürmemiz gerek ve çabuk olmalıyız. Annesi çok merak etmiştir.
Bu bir canavar.
Bunun olabileceğini hiç düşünmemiştim.
Aa.
Aa, zavallı şey. Tamam, bir şey yok. Ben arkadaşın Zack.
Hey, e, bir de ben deneyeyim.
Abu bu bu, abu bu bu.
Oo. Aa. Tamam, beceremedim.
Anne, anne.
Seni sevdi Vak Vak.
Bilirsiniz, ben bir canavar uzmanı sayılırım ve şundan çok eminim ki bu tip canavarlar hop açılan zirvenin tepesindeki mağarada yaşar.
Annesi de orada olmalı. Üzülme, evine götüreceğiz seni küçük canavar. Bakalım seni neyle taşıyacağız? Hmm. Yünlü bere. Aa, pek bize faydası yok. Ama Kira, bana yardım eder misin?
Mükemmel. Artık bebek canavarı evine götürebiliriz. Beni izle. <laughs> Anne vak vak.
Hoşça kalın.
Şu hop açılan zirve olmalı. Anne canavarı orada bulacağız. Hadi arkadaşlar. Hey, bebeğe bez bağlamayı unuttuk.
Hallettim Zack. Bak, Kira senin için ne yaptı?
<laughs> Doğuştan yeteneklisin. Aa, ha şimdi ne oldu?
Belki de acıktı.
İyi düşündün Kira. Süte ihtiyacımız var. Hmm. Hayır, istediğim bu değildi. Vay canına. Ha, çok iyi.
Buna ihtiyacı olacak.
Kağıttan bir biberon. İnanılmaz muhteşem Kira.
<laughs> Mükemmel. Pekala minik bebek, süt zamanı geldi. Aç ağzını, çuf çuf tren geliyor.
Hayır.
Oh.
Anne.
<laughs> Evet, gerçekten karnı acıkmış. Şimdi annesine geri götürebiliriz. Aa, pek iyi görünmüyor. Aa!
Kesinlikle çabuk büyüyor.
Gelmek üzereyiz millet. Vay canına.
Vak vak, bundan sonra artık kesinlikle sırtına çıkamayacak. Bir sorunumuz var.
Sorun çözüldü. <laughs> Şimdi gidip anneyi bulalım hadi.
Bebek yorulmaya başladı. Bak, mağara orada. Hadi arkadaşlar. Hadi ama uyumaya vakit yok. Onu uyandırmalıyız.
Onu yukarıya taşımamız gerek Zack.
Neye gerek var? Hop açılana. Aha, mantar mı? Bunun yarayacağını sanmam. Aa, belki bunun içinde taşıyabiliriz. Kira, yardım et lütfen.
Beni ne sanıyorsun? Tabii.
Canavar bebek arabası.
Hı?
Oho! <laughs> Sanırım seni çok sevdi. Tamam, şimdi gidebiliriz. Ha, ha, geldik. Hadi bebeği annesine verelim artık. Oh.
Wow.
Anne. Anne, anne, anne. Anne, anne.
Ha? Vak vak! Oh! Bekle vak vak! Yanına geliyoruz. Ah, ah, ah. Oh! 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 Bebek! Ah! Yakaladım. Oh, hayır, anne pek mutlu görünmüyor.
O zaman bunu hiç ama hiç sevmeyecek. Aa, uçurum.
Uçurum! Bizi yavaşlatacak bir şey lazım. Şey gibi. Ha! Bezden bir hopaşüt.
Ha?
Ha? Merak etme. Temiz. İyi tutunun. Oh! Kağıtla oynarız, durumu kurtarırız. Oho! <laughs> Başardık. Aa.
Oo.
Aha, anne, anne, anne.
Oo, özleyeceksin küçük, aa, şey büyük bebeği değil mi Vak Vak?
Aha, anne, anne, anne.
Oo. Teşekkürler. Sanırım buradaki işimiz bitti. Bizi ittirir misin? Hoşça kal bebek canavar.
Yaşasın.
Anne canavarı bulabildiniz mi Zek? Neler olduğunu anlatın.
Ha, evet. Hop açılan zirvenin en tepesine kadar çıktık.
Ya sonra?
Sonra anne canavarın mağarasına ulaştık.
Ya sonra?
Ve sonra neyi gördük? Anne canavarı.
No.
<laughs> İşte bak bak. Gördüğünüz en iyi canavar anne.
<laughs>